Ela'cığım merhaba, nasılsın?
Merhaba hocam, iyiyim. Siz nasılsınız?
Sağ ol, ben deyim. Ela, şimdi biz seninle bir süredir ders yapıyoruz ama e, bize nasıl ulaştın, özelders nokta com'a nasıl ulaştın, o konuda e, benim hiçbir fikrim yok. Bizi nasıl buldun?
E, aslında benim yaşadığım yerde ben böyle dersleri araştırdım, hani baktım. Benim yaşadığım yerde de çok seçenek yok, ders seçenekleri.
Hı hı,
Ben de online siteleri araştırmaya başladım. Sonra özel ders alanı karşımıza çıktı.
hı hı,
Orada hani öğretmenler hakkında bilgiler falan veriyor.
hı hı,
O, hoşumuza gitti sistemi falan, biraz araştırdık.
hı hı.
Öyle.
Evet, deneme dersi de yapmıştık. Hatırlıyorum, bir süredir beraberiz seninle.
Evet.
Ee, sınav öğrencimsin, sınava hazırlanıyorsun.
Evet.
Ee, yaklaşık şu ana kadar otuz dersi yapmışız. Ee, bana geldiğinde başladığımızda e, A birin biraz daha ilerisinde A bir plus, A ikiye yakın e, bir seviyen vardı.
Hı hı.
Şimdi artık B birden, B bir Plus'tan sorular yapıyor. Gramer konularımızın büyük bir bölümünü e, bitirdik. Ki e, şimdi biz dersimiz esnasında e, biliyorsun sana konuyu anlatıyor. Ses kaydı yapıyorum daha sonra dinlemek için. E, bu ses kayıtları e, dersi hatırlamanda faydalı oluyor mu senin için?
Evet, ben e, zaten genelde ilk e, dinlediğim zaman daha iyi anlıyorum ve sizin attığınız ses kayıtlarını sonradan tekrar dinledikçe daha iyi oturuyor kafamda. Anlamadığım bir şey olduğu zaman açıp dinleyebiliyorum.
Hı hı. Evet.
Benim için çok iyi.
Çünkü ders esnasında e, anlık dalmalar olabilir. E, gerçi birebir çalışmada bu pek olmuyor ama e, ya da bir şeyi belki yanlış duyup yanlış anlama olabilir.
Evet.
Bunları en, engelleme açısından oldukça faydalı. E, video desteğimiz ve e, takviye materyal desteğimiz de sanıyorum senin bu kadar hızlı ilerlemende e, yardım oldu. Sen de çok düzenli bir öğrencisin, çok başarılı bir öğrencisin.
Evet.
E, yani otuz ders gibi bir saat diliminde e, A bir Plus'tan artık B bir Plus gramer sorularını yapabilmek bu da ciddi bir başarı. Yani tümüyle kanalize olabiliyorsun. Derslerini gayet düzenli yapıyorsun. Bu da bence e, çok büyük etkisi var. Şimdi Ela'cığım biz geçen dersimizde wish'lere bakmıştık. E, oldukça da ağır bir konu. E, bugün üstünden kısa bir geçiş yapıp e, biraz daha konuyu ilerleteceğim. Biraz daha sınava yönelik e, sorularımıza geçeceğim.
Olur. Tamam, olur.